Herkese merhaba arkadaşlar. Çömlek Kafası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için periyodik sistem hakkında on tane güzel güzel soru hazırladım. Küçük bir deneme sınavı gibi olacak. Deneme sınavına geçmeden önce konuyu daha iyi hatırlamanız için aşağıdaki kutucuğa periyodik sistem hakkında hazırladığım videoyu da bırakacağım. İlk önce videoyu izleyip denemeyi çözerseniz daha verim alacağınızı düşünüyorum. Hazırsanız sınavımıza başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki, periyodik sistemin oluşturulma sürecinde katkıda bulunmuş bazı bilim insanları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu bilim insanlarının yaptığı çalışmalardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi ilkinde Johann Döbereiner elementleri benzer özelliklerine göre üçlü gruplara ayırmıştır diyor. bir, iki ve üç tane noktası olduğu için üçlü gruplara ayırmıştır demiştik. Doğru. İkincide can kurtaran oktav kuralını bulmuştur diyor. Hayır, can kurtaran oktav kuralını bulmamıştı. Oktav kuralını bulan John Newlands'tı. Can kurtaran elementleri benzer özelliklerine göre sarmal bir yapı, bir silindire yerleştirmişti değil mi? Ve üçte Henry Moseley elementleri artan atom numaralarına göre sıralamıştır demiş. Bu da doğru. Nasıl kodlamıştık onu? Moseley değil, senin adın artık Nozeley demiştik ve elementleri artan atom numaralarına göre sıralamıştır demiştik. O zaman cevabımız ne? Döbereiner ve Moseley, yani Bursa. İkinci sorumuzda da diyor ki dokuzuncu yüzyılda simyacı Cabir bin Hayyan tarafından keşfedilen hidroklorik asidin halk arasındaki adı tuz ruhudur. Bu madde hidrojen ve klor elementlerinden meydana gelmiştir ve periyodik tablodaki yeri aşağıdaki gibidir. Buna göre hidrojen ve klor elementi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi ilk önce yazalım. Hidrojen bir A grubunda, klorumuz da yedi A grubunda ve klor nedir? Bir ametaldir. Hidrojen de bir ametaldir değil mi? bir A grubunda olmasına rağmen bir istisnaydı. Klor elementi ametaldir demiş. Doğru. Periyodik sistemde soldan sağa gidildikçe ametallik özellik artar. Yani burada ametaller vardı. Doğru. Klor elementinin atom numarası hidrojenden büyüktür. Bu da doğru. Çünkü soldan sağa gidildikçe atom numarası artar. Bakın hidrojenin atom numarası bir, klorun atom numarası on yedi. Hidrojen elementi tel ve levha haline getirilebilir demiş. Şimdi burada bir duralım. Tel ve levha haline ne getiriliyordu? Tel ve levha haline getirilenler bizim metallerimizdi değil mi? Bu metaller, sadece metaller getirilebiliyordu. Ama hidrojen bakın bir A'da olmasına rağmen istisnaydı, ametaldi. O yüzden tel ve levha haline ı-ı, asla getiremezsiniz. Yanlış.
Yine de D'ye bakalım. Hidrojen alkali metaller grubunda bulunur. Evet kardeşim, alkali metaller grubunda bulunur. Çünkü bizim bir A'mız alkali metallerde, iki A'mız toprak alkali metallerde, yedi A'mız halojenler ve sekiz A'ya da biz ne diyorduk? Soygaz diyorduk değil mi? Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Ve üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda diyor ki yukarıda periyodik sistemden bir bölüm verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi daha iyi kavramak için hani bunu yapmanıza gerek yok. Sadece ben şu an görün istiyorum. O yüzden çiziyorum. Şöyle bir periyodik sistem çizdiğimizi varsayalım, tamam mı? Böyle bir periyodik sistemde de biz nereye almışız kardeşim? Buraya almışız. Yani burası M, burası N, O ve P. Diyor ki M elementinin periyot numarası P elementinden küçüktür diyor. Doğru. Neden? Çünkü bakın burası birinci periyot. Bura iki, üç, dört, beş, altı ve yedi diye gidiyor. Bakın periyot numarası daha küçük değil mi M'nin? Evet, daha küçük. M ve N aynı grupta yer almıştır. Doğru. M ve N'ye bakın aynı grupta değil mi? N elementinin atom numarası O elementin atom numarasından küçüktür. Tabii ki küçüktür. Çünkü soldan sağa gidildikçe artıyordu. Bakın N burada daha küçük. P elementin atom numarası P elementin atom numarasına küçüktür diyor. Yanlış. Neden? Çünkü atom numarası yukarıdan aşağı gidildikçe artacaktı. Burada bize küçüktür demiş. Yanlış cevabımız Denizli arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda da X elementinin elektron dağılımını yapan Yunus her bir katmandaki elektron sayısını tabloya yerleştirmiştir. Buna göre X elementi yukarıdakilerden hangisindedir diyor. Şimdi bizim X elementimizi nasıl yerleştirmişiz? Birinci katmanda iki, ikinci katmanda sekiz, üçüncü katmanda da altı elektronu varmış. E altı ise kardeşim biz bunu nasıl bulacağız? Bu bir, bu iki, bu da üç. Yani üçüncü periyot ve son katmanında altı olduğu için de altı A grubu olmayacak mı? Evet. Yani bir, iki, üçüncü periyot ve altı A. Bakın cevabımız direkt çıktı Ceyhan. Beşinci sorumuzda da bize diyor ki periyodik sistemde K, L, M ve N elementleri verilmiştir. Buna göre yukarıdaki yargılarda hangisi doğrudur diyor. Bakalım N elementi kararlı yapıdadır diyor. N elementi nerede? yedi A grubunda. yedi A grubu kararlı değildir ki, yanlış. Kararlı olması için bunun sekiz A grubunda olması gerekiyordu değil mi? Hani demiştik sekiz A grubu okulun popüleriydi demiştik. Herkes ona benzemeye çalışıyor demiştik. Kararlı yapıda olan sekiz A grubuydu. yedi A değil, yanlış. L ve N elementi aynı gruptadır. Yahu L ve N aynı grupta mı? Bakın bunlar periyot. Periyotta, aynı periyotta, aynı grupta olması için böyle olması gerekirdi değil mi? Yanlış. üçte de demiş ki K ve L elementlerinin son katmanındaki elektron sayısı birdir.
Bakalım burası bizim bir A grubumuz değil mi? bir A grubu. bir A grubundaysa bunların son katmanındaki elektron sayısı aynı olmaz mı? Olur değil mi? Aynı sekiz A'dakiler gibi ya da yedi A'dakiler gibi. sekiz A'dakilerin hepsinin son katmanında sekiz vardır. bir A'dakilerin son katmanın hepsinde bir A vardır. Zaten bir olduğu için bir A grubundadır değil mi? üç doğrudur. O zaman cevabımız üç oldu arkadaşlar. Böyle birazcık yıkılmadım ayaktayım modundasınız biliyorum ama devam ediyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Altıncı sorumuzda da bize diyor ki yukarıda elektron dağılımları verilmiş olan X, Y ve Z elementleri ilgili olarak aşağıdaki hangisi söylenebilir diyor. X elementi metaldir demiş. Şimdi bir elementin metal olabilmesi için son katmanında bir, iki ya da üç tane elektron olması lazım. Bakıyoruz burada X elementin son katmanında bir tane elektron var. O zaman X elementi metal değildir arkadaşlar. Bu bakın bir istisnadır. Bu bizim bildiğimiz hidrojen değil midir? bir A grubu ametaldir demiştik değil mi? Sakın atlamayın. Hem de böyle X ilk şıkka verirler ki hemen atlayıp yanlış yapasanız diye yani. Dikkat edin. bir A grubunda olan hidrojen metal değil ametaldir. Yanlış. ikide de demiş ki Y elementi toprak alkali metaldir. Toprak alkali metalimiz bizim iki A grubundaydı değil mi? Bakalım burada iki tane elektron var. Bu sefer düşmediğinizi umuyorum arkadaşlar. Bu biliyorsunuz ki helyum. Helyum sekiz A grubunda değil mi? iki tane elektron olmasına rağmen son katmanında iki A grubunda değil sekiz A'da bulunur. Bu da bir diğer istisnadır. Yani aslında bu bizim soy gazımızdır değil mi? Soy gazlar grubunda bulunur. Bu da yanlış. Ve üçte Z elementinin grup numarası Y elementinin grup numarasından küçüktür demiş. Şimdi Z elementi kaç? Birinci katmanında iki tane, ikinci katmanında da bir tane var. Yani bu ikinci periyot bir A grubu elementi değil mi? Peki Y kaçtı? Soy gaz değil mi? Soy gaz olduğu için sekiz A grubunda. E küçük mü? Küçük. O zaman cevabımız yine yalnız üç olacak. Yedinci sorumuza bakalım. Bu soruya baktığınızda bu ne demeyin sakın. Emin olun böyle grafik soruları daha kolay sorulardır. Demiş ki metaller kendi aralarında bileşik değil alaşım oluştururlar. Buna göre yandaki elementlerden hangileri alaşım oluşturur? Daha önceki soruda bahsetmiştik. Bir elementin metal olabilmesi için neydi? Son katmanında bir, iki ya da üç tane elektron olması gerekiyordu. Yani bizim aslında burada neye bakmamız lazım?
Grup numarasına bakmamız lazım değil mi? Çünkü bize grup numarası verecekti son katmandaki elektron sayısını. Burada hangileri o zaman bir, iki ve üç? Bakın zaten direkt kendini belli ediyor. K ve L değil mi? Demek K ve L bizim neyimiz? Metallerimiz. Nasıl? Bakın L burada ikinci periyot ve iki A grubunda, yani L ikiye iki değil mi? Bakın son katmandaki elektron sayısı kaç? iki. E bizim metal olma özelliğimizi gösterdi mi? Gösterdi. L'ye bakalım. Üçüncü periyot ve üç A. Yani iki, sekiz, üç olacak değil mi? bir, iki, üçüncü periyot ve üç A. Ve böyle olduğu için de bizim K elementimizde ne olacak? Bakın üç yine metal olma özelliğini gösterdi. K ve L olacak. Yani cevabımız Adana. Mesela neye bakalım? Hani yine diğer şıklar aklımızda kalmasın. N'ye bakalım. N ne burada? Bakın sekiz A. sekiz A zaten bileşik yapmıyor. Bunlar soy gazlar değil mi? Bakın N'nin oldukları gitti. M'ye bakalım. M de yedi A grubunda. Yani yedi A olduğu için ne bu? Bir ametal değil mi? E, ametal olduğu için zaten hani alaşım yapamaz. Metaller yapar. Cevap zaten kendini gösterdi. Gördüğünüz gibi gayet basit bir soruydu. Ve sekizinci soruya bakalım. Periyodik tabloda ok yönünde ilerledikçe hangileri azalış gösterir dedi. Şimdi periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası artacaktı. Bakın birdi, iki oldu, üç, dört diye ilerledi. Grup numarası artacaktı. Ne? Burası üç A'ydı değil mi? dört A oldu. Bakın beş A, altı A diye gidiyor. Arttı. Ve soldan sağa gidildikçe de ametallik özellik artacaktı. Ama atom hacmi azalış göstermez arkadaşlar. Cevap Adana. Ve artık son iki sorumuz kaldı. Biraz daha dayanın arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda da diyor ki periyodik tabloda yeri gösterilen elementlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın burada kare ve üçgen aynı gruptadır demiş. Aynı grupta mı kare ile üçgen? Hayır, aynı periyotta, yanlış. Kare ve beşgen benzer kimyasal özellik taşır. Bir element veriyorsa size ve benzer özellik olduğunu söylüyorsa bunların aynı grupta olması lazım, tamam mı? Tamam, bunlar aynı grupta ama bakın burada bize neyi vermiş? Hidrojen. Hidrojen bir ametal. Ametal olduğu için onlarla benzer özellik gösteremez değil mi arkadaşlar? Bu bir istisnaydı. Mesela şurada bir tane elementimiz olsaydı onunla benzer özellik gösterirdi. Yanlış. Yıldız yarı metaller sınıfındadır. Şimdi bunun da bir kodlaması var arkadaşlar. Mesela bakın şuradan Bir merdiven çekiyoruz, tamam mı? Yukarıya, yukarıdan aşağıya doğru indik. Üstü çizdik, tamam mı? Bir üstte, bir altta. Bir üstte, bir altta. Bir üstte ve bir altta. Bu bizim burada çizdiklerimiz ne biliyor musun? Bunlar yarı metaller. Tamam mı? Yarı metaller olduğu için buradaki yıldızımız ne? Yarı metaller sınıfındadır. Doğru. Şuna da bakalım. Daire grup numarası en büyük olan elementtir. Daire grup numarası en büyük olan element mi? Değil. Bakın burada sekiz A grubumuz var. Yanlış cevabımız Ceyhan. Ve son sorumuz. Yukarıdaki verilen bilgilerden metallere ait özellikler boyanırsa tablonun görünümü nasıl olur diyor. Şimdi bir metalin özellikleri nelerdi? Yüzeyleri parlaktı değil mi? Yüzeyleri parlaktı. Bu doğru. Boyayalım. Sonra ısı ve elektriği iyi iletirlerdi. Evet, metaller ısı ve elektriği iyi iletirlerdi. Metaller oda koşullarında tamamı katı halde miydi? Hayır, civa hariç değil mi? Civa sıvı haldeydi. O yüzden orayı boyamıyoruz. Ve bileşik yapmazlar diyor. Yo, bileşik yapıyorlar değil mi? Kendi aralarında alaşım ve ametallerle de bileşik yapıyorlar. O zaman bizim cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Ya böyle tatlı on tane güzel bir soru hazırlamak istedim sizler için ve bunda başarılı olduğumuza inanıyorum arkadaşlar. Sizi de tebrik ediyorum. Eminim doğru cevapları vermişsinizdir. Bu tarz böyle soru çözüm videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıda bana bildirin. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.